Meryem Şura, ne oynuyoruz bugün anneciğim?
Bugün sizlerle birlikte döner efsanesi oyununu oynuyoruz.
Evet arkadaşlar, şöyle alayım ve size de göstereyim. Bugün döner efsanesi oynayacağız. Ee, dükkana gideceğiz, dükkandan alışveriş yapacağız. Döner satacağız.
Şimdi arkadaşlar gelin.
Dönerin yanında patates, meyve suyu, içecekler satacağız ve bol paralar kazanacağız.
Gelin yanıma.
Bunun için ne yapıyoruz? Meryem'le birlikte oyuna başlıyoruz. Meryem şurada ben...
Oyuna başlamıyoruz. Şu anda bir şeyler alıyoruz.
Aa, önce dur markete mi gideceğiz? Dur. Önce göstereyim markete nasıl gidiliyor diye. Bu ne Meryem?
Dur, şu anda reklamdayım.
Bir görev verdi. Görevi mi yerine getirdin?
Ee, reklamdayım.
Ha, reklamdasın. Anneciğim ben hem seni böyle çekip hem şey yapamıyorum biliyor musun?
O zaman yanıma otur.
Ne yapsak diye düşünüyorum.
O zaman yere gelin.
Tamam. Evet şöyle yerde oturalım bakalım, ben de seni izleyeyim.
Şimdi arkadaşlar ne alsam acaba?
Şimdi önce markete geldik arkadaşlar. Önce altı yüz kırk dört T L paramız var. Bu altı yüz kırk dört T L'ye döner bıçağı, meyve suyu, döner ekmeği mi alıyoruz?
Bu e, böyle döner
Şurada patates var, içme makinesi var, bir de patates kızartma makinesi. Sence bizim paramıza iki ya da üç, iki şey gelebilir. Ne alalım? Bence meyve suyu alalım.
iki.
En çok parayı ne, ne verir bize?
Bak bir bun bunu alalım.
Ne alalım? Tamam, meyve suyunu mu? Döner bıçağı mı?
Dur. Şu anda
Heyecanlandım Meryem Şura. Çok heyecanlandı arkadaşlar. Ne alacağına karar veremedi dükkanına.
ay.
Ama ben senin yerinde olsam tamam al onu. Döner bıçağı alıyoruz. Dönerimiz daha kolay kesilsin. Çift taraflı bir bıçak aldık. Paramız yüz on dokuz T L kaldı. Şu anda hiçbir şey gelmiyor. Girip bir oyun, bir oyun oynayıp dönerlerimizi satıp paramızı kazanıp alışveriş yapacağız ve daha çok para kazanacağız.
Çalışacağız. Evet.
Ve oyun nasıl oynanıyormuş? Şimdi Meryem bize gösterecek. Meryem nasıl oynanıyor oyun, anlat bakayım.
Ee, şimdi bir oyuna giriyoruz. Dönerlerimizi kesiyoruz. Ee, döner soslarımızı koyuyoruz. Patateslerimizi kesme, patates kesme makinesi kesiyor. Biz o tabağa koyuyoruz ve ekmeğimize tok koyuyoruz ve dürümümüzü sar, sarıp millete veriyoruz.
Müşterilerimize veririz. Peki müşteriler bu dönerleri e, sipariş üzerine mi istiyor yoksa içine istediğini mi koyuyorsun sen?
Yok. İstediğimizi koyuyoruz.
Tamam, izleyip ve görelim. Şu anda Meryem'in oyunu başladı arkadaşlar. Meryem Şura, e, ne yapıyoruz oyunda? Süreli bir oyun mu?
Süreli.
Evet arkadaşlar, iki dakika elli iki saniyemiz var. Meryem dönerlerini kesiyor. Şurada patates kızartma makinemiz var. Meryem patates kızartma makinesini mi aldın?
Hayır.
Var mıydı zaten?
Evet.
Bu yaşlı amca bizden bir tane döner istiyor. Çok acıkmış, rengi benzi her şeyi atmış arkadaşlar. Görüyor musunuz siz de?
Patates attık fritöze.
Ya gitme.
Aa, biri daha geldi Meryem. Ben bu ikisini aynı anda nasıl döner hazırlayacaksın? Evet, Meryem hazırladı, paketledi ve para verdi Meryem. Paramızı almayı unutma. Bir tane şapkalı adam geldi.
Sen.
Meryem şura, bu oyunda hırsız var mı?
Bu oyunda hırsız var ama hapishanede şu anda. on üç günü var. on ikinci günü kaldı herhalde.
Ya şurada takvim var, dokuz gün diyor. O mu acaba?
Hayır.
Aa, bu iki tane döner istiyor Meryem. Onun dönerini çabuk ver bak. Evet, onunkini de verdi.
Oo, bu büyük para verdi.
Bu iki tane istiyor. O beğenmedi dönerini ve kızdı gitti.
Hayır, dönerini verdim ona ben.
Patateslerimiz hazır mı? Patates isteyen arkadaşlar var mı acaba? İçine patates koymadığın için mutsuzlar.
Hayır, mutsuz değiller.
Evet.
Hayır anne.
Patates de koy bakalım, daha mı çok para verecekler. Evet arkadaşlar, Meryem şu anda bu döner oyunun adı ne?
E sen de mi?
Efsane döner mi? Bak gördün mü, yüzde yüz verdi.
Hayır.
Patates koyduğun için çok beğendi dönerini.
Hayır, döner efsanesi oyunun adı.
Döner efsane. Şu adama iki tane verdi. Bir tane verdi. Vay, yüzde yüz beğendi Meryem. Bir sürü para verdi. yüz elli sekiz T L paramız oldu. Şu teyze de sinirlenmeye başladı. Gördün mü? Çok para verdi. Patates atar mısın fritöze Meryem? Aynı anda hepsini yapamıyor arkadaşlar.
Çok zor. Anne sen de bana yardım et.
Ne yapayım, patatesleri neden fritöze atmadın? Evet, atıldı. Arkadaşlar biz para kazandıkça bu ürünlerin hepsinin daha güzelini alacağız ve Meryem'le birlikte kocaman bir efsane döner dükkanı yapacağız ve bunu sizinle birlikte yapacağız. Bizi izleyip like atmayı unutmayın.
Like mı?
Ne?
Like mı?
Beğeni mi? Tamam, beğeni atmayı unutmayın.
Ya ne oldu? Niye kızdın?
Meryem, bu kadın çok mutsuz.
Ya patatesini de
Ya arkadaşlar, gelenler iki tane iki tane istediği için Meryem yetiştiremiyor. Ben şöyle bastan patates kızartabilir miyim?
böyle yapacağım.
Ama bak bıraktımca duruyor. Hayır, senin yapman lazım. Ben sana yardımcı olamıyorum. Bak basamıyorum, gördün mü? Senin yapman lazımmış. Ha, ben yanlış yere basıyormuşum arkadaşlar. Ama olmuyor yine.
Abo anne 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 kaybettin anne oyunda kaybettin.
Evet, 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 evet. Patates yap. Sakin, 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 sakin. Oyun bitti ve biz iki yüz sekiz T L para aldık arkadaşlar. Ve ne diyoruz?
Para dolusu çantayı alıyorum.
Hayır, para dolusu çantayı alıyoruz ve orada bize altın veriyor. Arkadaşlar bu oyunun birinci serisini bitirdik. Daha çok çalışıp daha çok para kazanacağız. Ve daha çok ürünler alıp dükkanımızı çok güzel bir yere dönüştüreceğiz.
Arkadaşlar videoyu kapatma anne.
Evet ve ne yapalım biliyorsun?
Videoyu dur.
İkinci vlogumuz e, yarın gelsin. Bizi izlemeye devam edin.
Parkta olsun.
Tamam, parkta olsun. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bugün hava çok güzel. Meryem'le parka çıkacağız.